<clears throat> Kazanıyorlar galiba. Orayı kazanacaklar mı? Aha. Allah. Öldüler. Bakayım.
First blood.
İyi, First Blood aldı Sivir.
An ally has been slain.
Evet, YouTube'daki kardeşim, evet sen videolara like atmıyor musun? Neden? Atsan ölecek misin? Yani ne olacak bir dört bin like atsanız? O kadar her gün video atıyorum, düzenli video atıyorum. Like yok. Maksimum bir K like geliyor. Böyle bir şey var mı?
Enemy has been slain.
Oo. Rengar da kesti. Helal lan. Okey takas benim için. Bu arada artık Doran Kalkan'ı almayın arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Doran Kalkan'ı hem nerflendi hem de para kaybı. Şimdi mesela dört yüz elli gold veriyorsunuz. Ama gidip Karamühür artı e, doldurulabilir iksir aldığınızda bunları oyun sonuna kadar kullanırsınız yani ikisinde. O yüzden karşınızda çok dürten bir şampiyon yoksa mesela Ahri o kadar çok dürtmüyor. Karamühür alın yani.
An ally has been slain.
Boşa para kaybı. Herif sürekli pushluyor ama lane'i. Ahri dürtmüyorsa ne dürtüyor? Azir mesela. Azir en çok dürten karakter olabilir hatta ya. Sürekli çünkü askerlerini çıkartıyor. Sürekli dürtüyor. Minyon bile aldırmıyor sana. Başka ne var böyle aşırı dürten? Yani bilemiyorum. Güzel vurduk.
An ally has been slain.
Mesela Syndra'ya karşı falan da almayın Doran Kalkan'ı. Vex'e karşı alabilirsiniz mesela ya. Vex zorluyor bayağı. Hadi abi yardım. E ama ya ama koyayım yani, vurun yani. Allah Allah. Aha dur dur dur. Kesin. Kes artık. Vur artık vur. Ha? Oğlum adam oto atak basmayı mı bilmiyor? Orada bir duraksadı.
An ally has been slain.
Abi bu Sivir. Sivir çok kötü lan. Aa shit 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 shit. Bir barikat alsam iyi olurdu da. Gerçekten tuttu mu ya?
You have been
Kafayı yiyeceğim ama ya harbiden.
An ally has been slain. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Shut down.
Güzel oldu bayağı. Oğlum Heimer bütün skill'leri dodge'ladı lan bu arada, helal olsun. Buraya bakmazlar umarım.
Boom be. Nice. Sen de öldün gibi ya. Oğlum bu arada Heimer direkt salmıyor adamlara ya. Ölmedi mi ya o? Öl abi. Öl, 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 öl. Bum. Çok kötü oynuyorsun ezik. Q'yla yazmış bir de. Öyle mi? Harbi mi ya? Çok üzüldüm lan.
An enemy has been slain.
Yeneriz bu arada bence bunları.
Dominating. Double kill.
Go Baron ya. Ama
Team has destroyed a turret.
Baron yapmamız lazım bu arada ya. Mejai alınır mı? Bence alınır. Şöyle yapalım. Oğlum kuleyi W atsana. W yok mu ama?
Turret has been destroyed.
One shot atar mıyım buna? Cık, abi ya. Yapacak bir şey yok ona. Belki buralarda base atıyordur. Abi sen harbiden malsın ya. Gerçekten yani. Devam.
Destroyed a turret.
İnhibitöre kadar açalım buradan ya.
Team has destroyed a turret. An ally has been slain.
<clears throat> Oğlum dalınırdı lan.
Killing spree.
Oğlum ne kadar iyiyim lan ben. Vay a**ayım ya. sekiz yüz A P var arkadaşlar. Dakika yirmi üç. Dakika yirmi üçte sekiz yüz A P. Dakika yirmiye yuvarlayalım onu. Dakika yirmide sekiz yüz A P diyelim. YouTube'a YouTube'a başlık olarak gider bu arada. Bak şimdi burada bekliyorsun. Ivern geliyor kardeşim bak şimdi. Ivern. Neyse bunu keselim. Gördüğünüz gibi.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Acaba gelirler mi buraya ya? Bekliyorum ama ultiye basamadığına eminim. Vallahi bilmiyorum ultisi var mıydı yok muydu? O hasar bekle beklememiş olabilir. Az vurmadım.
Legendary.
beşte beş. Ben neyim arkadaşlar? Ben, ben neyim ya? Ben anlamıyorum ya.
Destroyed a turret. An ally has been slain.
Ben bu oyuna fazlayım bence. yirmi altı daha aldık arkadaşlar. Billy Butcher'dan Honor almışız. Nidalee iki level gank mi açacak buraya? Pyke da var değil mi? Tamam oradalar ya. Bakalım Xin Zhao ne yapıyor? Kanonu almam lazımdı. Bir yandan bakıyorum ama o değdi mi? Sanki değmemişti lan o. Shit. Öldük galiba ya.
First blood.
Herifin flash'ı yok. Heal da yok. Niye böyle şey oynuyor?
You have slain an enemy.
Öldüm ya.
You have been slain.
Pushlayacağım mı orayı? Pushladı o. Amınıza koyayım değil mi? Gerçekten pushladılar. Kazanırız bu maçı bu arada ya. Yani beni counterlayacak bir char'ları da yok ki adamların. Ne bitkinlikleri de, bitkinlikleri de yok. Beni counterlayacak bir şeyleri de yok. Hani böyle otuza sıfır falan gitsek anca şey yaparlar herhalde. Yenerler. Onun dışında bilmiyorum yani. Herifin manası var mı? Varmış.
Ally has been slain.
Kanka. Sen galiba tuttun ya. Ben gelene kadar ölmez mi? Flash at. Geliyorum ben de. Oyna oyna oyna. Ha kestiniz lan.
Shut down.
Bu ne ama ya.
An ally has been slain.
Neyi deniyor anlamıyorum yani. bin üç yüz gold'um var. Ultim yok. İnşallah alabilir onu. O Drake'i. Aldılar mı? Hadi abi. Ha. Kazanacağız maçı arkadaşlar. Kesinlikle. Yalnız o Xerath ulti basacak şimdi, öleceğim. Ona da gerek yok galiba. Flash at. Soğukkanlı.
Dayan lan. Beni gördüler ki. Ananın amı. Senin amıymış amına koyayım. dört yüz vurdu. Onu keselim ya. Lan ne yaptın?
Enemy rampage.
Aa!
You have slain an enemy. An enemy is unstoppable.
Oo, güzel.
Shut down.
Yok ya. Nice. Kestiniz herhalde.
An enemy has been slain.
Sorun yok arkadaşlar. Taşıyacağız.
An ally has been slain.
Bu herif ne zaman bir de gank atmaya çalışsa ölüyor amına koyayım.
An enemy has been slain.
Helal lan. Oğlum Xayah fed ha bu arada. Valla baya fed. Herif sabahtan beri tek başına kasılıyor. Abi zararsın amına koyayım ya Janna. Harbiden yani. Herif farmlarımı aldı bir de oradan.
Ally has been slain.
Flash atıyor ya bir de amına koyayım ya.
Killing spree.
Abi level atladı bir de. Amına siktim çocuğu. Bir tur daha öl kardeşim. Bir tur daha öl.
Enemy killing spree.
Ejder gitti galiba. Oha. Ben gidiyorum, bu ne koyayım? Öldüm mü? bin iki yüz elli gold yapmam lazım. Şu eriyi alayım diyecektim. Bu eriyi alacağım.
Has destroyed a turret. An ally has been slain. An enemy has been slain. Shut down. You have been slain.
Ah, Q çıkmadı.
Down. Enemy triple kill.
Triple mı? Xerath, Xerath triple mı attı? Neyse az önce shutdown aldım ama iyi oldu benim için.
Destroyed a turret.
Zhonya bitirmiş adam. İki item oğlum adam ya.
You have slain an enemy. Double kill.
Ha, ha, elim ayağım titriyor.
An ally has been slain.
Ölmedi. Ha. Tamam, alameti aldırdım galiba şu an. Değil mi? Alır o.
Your turret has been destroyed.
Olaf'ı yakalar mıyım şu an? Bence buraya gelir ya Olaf. Olaf'a one shot atarım ben. Biraz bekleyeceğim.
Shut down.
Uh. Nice. Herif M R almaya başlamış bak. Buradan otuz M R geliyor. O yüzden birazcık zorlandık ama.
Down.
Buradan devam ederim bu arada ben ya. Orayı kazandılar galiba.
An enemy has been slain.
Tam neye ses atıyor şu an?
An ally has been slain.
Hiç tanklamak istemiyorum onu, biliyor musun?
Rampage.
Ya çık koyayım işte ya. Üf, ne kadar mal, mal ne kadar mal bu canlı. Git öyle amına koyayım.
An ally has been slain. Unstoppable.
Ölme lan.
Double kill.
Tutar ya Zaya. Buradan girsem görür mü beni? Neyse siktir. Kuleyi alalım. Alamıyoruz kuleyi. Bu arada ananın amını sikeyim. Ananı sikeyim. Kaç kaç. Bu maç M J'yi alacağım ya.
Killing spree. An ally has been slain.
Tamam, şimdi bir ihtişamlı item çıkarsam çok fena bir güç patlaması olacak. Hocam Master'da bile uçar nasıl bu kadar iş yapıyor? Sonuçta iki C C'ye bayılmıyor mu? Basit düşünüyorsunuz ya. Yani. Kata ulti atınca C C at. Hiçbir şey yapamaz. Ya bu mantık iki bin on üçte falan kaldı. Yani. Artık öyle çalışmıyor.
An enemy has been slain.
Lan nasıl canla nasıl çalmayı başardın lan? Helal. Abi önünüzde Xerath var bak. Hemen önünüzde. Yok, dalmam oraya.
An ally has been slain. Godlike. Has destroyed a turret.
Aydım. Yardım yok mu?
Rampage.
Ama o bıçağı. Ayakın ultisi var. Tamam. Oğlum bu arada benim level'ım çok yüksekmiş lan. Bu kadar yüksek değilmiş. Bunlar da on beş level'mış. Ee.
Your turret has been destroyed.
Wardlu mu ya bura?
An ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Ölmeyeyim ne olur. Aa, kesin onu. Kesin onu.
Rampage. Your team has destroyed a turret.
Oğlum adamın önüne atsana. A**ına koyayım.
Your team has destroyed a turret.
<laughs> Abi ya Xayah.
Down. Killing spree.
Ben hızlı base mi atsam? Evet. Ya da atmayayım lan. Buradan devam. <laughs> Her yerde wardlu lan.
Dominating.
Okay, güzel. Ben de buradan şey yapayım.
Your team has destroyed a turret. Enemy killing spree.
Huu.
Double kill. Your team has destroyed an inhibitor. Dominating.
Hayır. Amına koyayım, onu vurma işte. Onu vurmadın ki. Neyse bir G G. Easy. Söylemiştim ama size. Oyunun çok basit olacağını söylemiştim.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.